İsveç'te ırkçı lider Kuran-ı Kerim'i bugün Türkiye Büyükelçiliği önünde yaktı. Ve İsveç makamları ifade özgürlüğü adı altında bu eyleme izin verdiler ve kimse ona müdahale etmesin diye geniş bir polis koruması çemberinde Kuran-ı Kerim'i yaktı. Rabbim de onu yakacak inşallah. Tam tersi olsaydı, Tevrat ya da İncil yakılmış olsaydı bugün Avrupa ayağa kalkmıştı, yürüyüşler başlamıştı. Bugün orada bir kadının sesi yükseldi. Videoları izleyin. O bir kadının sesi yükseldi ki hepimiz ağzına sağlık bacım dedik. Evet, şimdi bu eylem ifade özgürlüğü değil, İslamofobidir. İslam'a karşı açılmış savaştır. Hoş, zaten yeni açılan bir savaş da değil. Hilal'le Haç'ın savaşı dedik ya, Haçlı seferlerinden beri İslam'a karşı açılan bir savaşın olduğunu zaten biliyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Siz de çocuklarınıza anlatın. Fakat Türkiye'deki değil sadece, burada sadece Türkiye'nin sesi çıkıyor ve Türkiye'yi kışkırtmaya çalışıyorlar. Niye Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde bunu yaktılar? Çünkü <coughs> İslamofobi karşısında Türkiye'de, dünyada Türkiye'den başka sesi çok fazla çıkan başka bir ülke yok. Hatta Suudi Arabistan bile bu konuda sessiz diyebiliriz. Dünyada bu kadar Müslüman varken peki bunlar niye oluyor? Bir önceki videoda söylemiştim size. Maalesef oluyor. Çünkü niye? Bizler yeni nesle inançlarımızı ve kutsallarımızı doğru anlatmayıp doğru aktaramadık. Ben şahsım adına bunu söylemiyorum. Ben çocuğuma bunu öğrettim ama genel olarak baktığınızda bugün Türkiye'ye baktım. Kuran-ı Kerim yakılıyor. Her şeye ayaklanan sanatçı grubu, sanatçılar kalkıp bu konuyla alakalı hiç bir şey söylemiyorlar. Halbuki ister yap ister yapma, senin mensup olduğun bir dinin kitabı, kutsalı, hadi sen o dine mensup değilsin, birilerinin inandığı bir dinin kitabına bir saldırıya niye tepki vermediniz? Nerede bu sanatçı takımı ya? Nerede bu özgürlük diye bağırışan, en ufak bir şeyde taglar açan, ortalığı ayağa kaldıran, Türkiye'de orman yangınları olduğunda help Türkiye, help Türkiye diye bağıran sanatçılar, sizler neredesiniz? Bakın buradaki konu kutsalınız. Yarın bir cenazeniz olduğunda siz de aynı camiden, biz de aynı camiden, aynı ezanla, aynı duayla kalkıyoruz. İbadetini yap yapma ama kutsalına sahip çık. Nerede sanat dünyası, o yazarlar, enteller, danteller? Siyasetçilere baktım. Yani Çoğu bugün yakıldıktan sonra tepki gösterdi. Ya da yakılmadan önce. Halbuki dünden belliydi bu olacağı. Niye o zamandan tepki göstermediler? Ama en çok da şu sanatçı güruhu. Yani neredesiniz ya? Neredesiniz? Ota çöpe, böceğe tepki veriyorsunuz. <coughs> Ki ben de hayvanlar için mücadele ediyorum. Hayvanlar için bu kadar kendinizi parçalıyorsunuz. Her şey için ama bir Kuran-ı Kerim yakıldı ve ifade özgürlüğü adı altında yakıldı. Ne gereken tepki verildi. Bazıları da sessizliğini korudu. Sessizliğini koruyanlar demek ki yakılmasından memnun, öyle mi? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Çünkü bu Kuran-ı Kerim ya. Kutsalın senin. Kabe'yi yaksalar demek onu da karşıdan seyredeceksin. Allah korusun. Hep veriyorum ya Mescid-i Aksa örneği, onun gibi. Eğer Müslümanlar birleşmediği sürece, birleşmezlerse ve nesillerine taşımazlarsa bu inancı, çocuklarına bunu aşılamazlarsa bunlar bunu yapmaya devam ederler. Bu bir İslam'a karşı açılan savaştır. Sadece sana bana değil, bütün dünyadaki Müslümanlara karşı. Sen dinini koruyamayacaksan, dinine yapılan, kutsalına yapılan bir saldırıda tepki veremeyeceksen, o zaman sen <coughs> bu halkın karşısında hangi duruşla duracaksın? Evet, nerede şu sanatçılar ya? Nerede? En ufak bir şeyde siyasileri ayağa kaldıran, Ankara'ya dayayan, işte ayaklanma yapan, milleti sokağa çağıranlar. Neredesiniz ya? Adamlar çıkmış, İsveç yetkilisi diyor ki bu bir ifade özgürlüğüdür. Hayır efendim, bu bir İslamofobidir. İslam'dan nefrettir. İslam'a karşı sizin güttüğünüz kindir, nefrettir. Böyle bir ifade özgürlüğü yoktur. Bugün dedim ya başta, orada bağıran bir hanım vardı, bacımız. Onunki ifade özgürlüğüydü. Ve haklıydı da. Bu durumda İsveç'teki Türk vatandaşları bol bol çocuk doğursunlar. Aklıma bu geliyor. Çok ciddiyim. Doğurun. Beşer, onar. Doğurun. Çocuk doğurun. Çoğalın. Bir de İsveç'in tabii NATO'ya girme hayalleri vardı da bu hareketiyle birlikte bunu biraz zor. Türkiye bunun karşısında duracaktır. <clears throat> İşte bu tip olaylarda hep ses önce Türkiye'den, Recep Tayyip Erdoğan'dan geliyor. Ve fakat önemli olan burada tüm dünyadaki Müslümanların birleşip bir şeyler yapmaları. Adamlar ifade özgürlüğü adı altında tüm dünyanın gözünün içine baka baka senin kutsalına saldırı yaptırdılar. O adamın da bence yani anlaşmalı bile olabilir. Anlaşmalı bile olabilir. Ama biz gidip, tabii ki bizim edebimizde yok o, İncil'i, Tevrat'ı yaksak, en ufak bir şey yapsak bugün Avrupa ayağa kalkmıştı. Papa ayağa kalkmıştı.
Biliyorsunuz Fransa'da terör olayı oldu. Hepsi toplandılar, yürüyüş yaptılar. El ele tutuşup. Ama bizde olduğu zaman yani terör örgütüne terör örgütü bile dedirtmiyorlar, diyemiyorlar. Anlayın artık ya, anlayın. Gerçekten hani ben siyasetten uzaklaştım ama şu seçimlerin ne anlama geldiğini anlayın arkadaşlar. Anlayın. Bu konularda kimin sesi daha gür çıkıyorsa onun yanında olmanız gerekiyor. Bu ülke hepimizin, hepimiz aynı gemideyiz ama <coughs> milli, manevi ve dini değerlerimize sahip çıkmak da önemli. Ama bakıyorsun ota böceğe çemkirenler, bağıranlar sessiz, sanatçılar sessiz, artistler sessiz, orasını burasını açıp da özgürlük isteyenler var. Yani biz özgürüz, biz özgürüz diyen onlar hepsi sessiz. Kur'an bu ya, Kur'an, Kur'an. Bunda siyaset yok. Bu senin, hepimizin. Günahımız, sevabımız Allah'la bizim aramızda ama hepimizin. Evet. <coughs> Zannetmeyin ki İsveç'ten sonra başka bir yerde böyle bir şey olmaz. Olur. Müslümanlar uyanık olmadığı sürece olur. Olur. Ama bizim içimizdeki Müslümanların ne kadar tepki verdiğine baktığınız zaman içimizdeki Müslümanların dışarıdaki bu zalimlerden ve düşmanlardan daha enteresan olduklarını da görebiliyorsunuz. Onları zaten biliyoruz ne olduğunu. Ama siz ya diyorum ya, neredesiniz? Hadi oradan ya, hadi oradan. Hiçbir tepkinizin çok gerçek olduğuna da inanasım gelmiyor. Her şeyden kutsaldır dinin, Kur'an'ın. Sen buna tepki vermiyorsan diğer tepki verdiğin şeylere ben ciddiye almam ya da sen dinini ciddiye almıyorsun demektir. Herkes kendisi kendini yorumlasın. Görüşmek üzere.